Memenin körlenme şansı çok yüksek oluyor. Şehirden gelip direkt ben bu işi yapacağım deyip insan yapamaz yani kolay kolay.
Süt hayvancılığında olduğunda e, her ay süt desteği var, prim desteği var.
altı ile sekiz kilo arası süt yemi yemesi lazım.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bir önceki videoda şöyle yorumlar vardı. Köyde nasıl geçinilir, geçim kaynakları nelerdir, insanlar neler yapıyor? Bu videoda buna dair şeyler çektik.
Biz de Alpullu'ya yakın olan Sinanlı ve Gülbahçe köylerine gittik.
Köylerde genel olarak insanların büyük bir kısmı tarımcılık ve hayvancılıkla geçimlerini sağlıyorlar.
Bunun dışında civarda birçok e, fabrika da var. Hayvancılık, çiftçilik bana göre değil diyorsanız başka iş kolları da mevcut tabii.
Bu bölümde özellikle hayvancılıkla ilgili videolar çektik. Sinanlı köyünden sağ olsun bize Berkay çok yardımcı oldu. Berkay üniversite öğrencisi ve yirmi dört yaşında, süt besiciliği yapıyor iki tane hayvanıyla.
Şimdi biraz da Berkay'dan bilgi alalım.
Önceden şu gördüğünüz bütün ahırlar şuradan itibaren bu şekilde.
Hı hı.
Bunun arka tarafı da ahır. Burada sürekli koyun bakılırdı. üç yüz taneye yakın koyun vardı.
üç yüz koyun.
Aynen. Ama şimdi şöyle bir şey var. Babamlar mesela altı kardeş. Hepsi birbirlerine sahip çıkıyorlar. Hepsi birbirlerinin arkasındaydılar. Yani nasıl diyeyim, birlik vardı yani.
Daha birlik vardı.
Aynen. İki kişi koyunları salıyor, salıyorsa, meraya otlatmaya götürüyorsa iki üç kişi de burada evde işlerini yapıyordu yani.
Hı hı.
Şehirden gelip direkt ben bu işi yapacağım deyip insan yapamaz yani kolay kolay.
Hı hı. Yapa yapa öğrenmek lazım.
Tabii. Çıraklık dönemleri oluyor.
<laughs> Aynen, doğru söylüyorsun.
O hani babadan oğula dedikleri şey bu oluyor yani.
Bahçeye ıspanakla maydanoz ekledik. Her gün bakıyoruz balkondan acaba çıktı mı, ne oluyor, çıkacak mı diye.
İşte.
Ben şimdi diyelim ki mesela hayvan sütçülükle uğraşmayacağım. İstanbul'dan kalktım geldim buraya.
Evet.
Bir tane veya iki tane şey aldım. İşte dana aldım. Mesela kaç paraya alabilirim?
Şu anda annesinden yeni doğmuş bir bızak yani iki bin üç bin lira arası gidiyor. kırk günlük olan yüz yirmi güne kadar süt emecek.
Yine daha emecek.
Evet.
Kurbancılık yapacaksanız süt parası falan beklemeyeceksiniz. Sadece hani ben diyeceksin kurbandan para kazanacağım.
Hı hı.
Yani senede bir kere para kazanacaksınız.
Hı hı.
Sürekli bütün e, sütten olan gelirinizi yeme yatıracaksınız. Yeme yatırdığınız için de e, erkek dana bakacaksınız. Danalara aynen öyle.
Aynen, sürekli yemesi lazım.
Sürekli hazır yiyor.
Beslenmesi lazım.
Onlar hani et koyacağım, koyması lazım ki üstüne siz para kazanırsınız.
Hmm. Mesela besi için yaptığın bir hayvanı ortalama ne kadar, yani tabii hep kilosuna göre değişir de tahmini ne kadara satabilirsin?
Tahmini ne kadara satabilirsin? Mesela ben kurbanlarda da çalışıyorum mesela. Ee, kurban dönemlerinde burada kurbancılık yapan insanlar da var.
Hı hı.
Onların yanına çalışmaya gidiyorum. En fazla yirmi beş bin liraya kadar sattıklarını gördüm.
En fazla yirmi beş bin lira ama ortalaması yirmi bin liralarda falandır.
Ya ortalaması yirmi bin, on sekiz bin o aralar gezer yani.
Ya aslında hayvanı üç bin liraya alıyorsun. İki senede sana fiyatını üçe katlıyor.
Ama yediye.
Ha, o da var. İki yıl boyunca yedirdiğini de üstüne
Aynen.
Evet.
katıyorsun.
Beside de hayvanın kesilebilmesi için iki sene geçmesi lazım mı? Besi, besi için düşünürsen.
Sadece besi için yani kurbanlık için düşünmüyorsun.
Sadece besi için. Kurbanlık değil, besi için.
on beş aylık falan yetiyor ya. Yani on beş ayda normal bir standartlarda beslediğiniz bir dana üç yüz kilo falan geliyor.
Hmm, beside. Gelir.
Yani canlı ağırlığı beş yüz kilo falan gelir ama et olarak söylüyorum ben üç yüz kilo diye.
Hı hı.
Günlük süt hayvancılığı için konuşuyorum.
Hı hı.
altı ile sekiz kilo arası süt yemi yemesi lazım. Süt, evet, iki buçuk lira kilosu oluyor.
Süt yemi.
Arpa, buğday, mısır, şu mısır, işte ayçiçeği. Hepsi var. Bütün her şeyi paso olarak yapıyoruz makinalarda. O oradan dökülen arpa şurada içeri giriyor. Şuradan.
Hı hı.
Me- mekanizma zaten kendi çekiyor onu.
Hı hı.
Şurada kırıcıları var onun. İçinde e, elezon tarzı kırıcı, kırıcılar var. Bu kırıcılarla şuradan içine. Bir daha hani içine ne atarsınız? Arpa attınız, buğday attınız, mısır attınız.
Hı hı.
İçinde karışıyor.
Hepsini karıştırıyorum.
Kendini de geliştirmesi için mecburen süt vermek zorundasınız. Onu da belli bir hadde vermek zorundasınız.
Hı.
yüz yirmi gün boyunca beş kilo süt her gün gidiyor.
Şart.
Aynen. Şöyle bir şey var. Kuru dönemi denilen bir dönem var. Mesela gebeleştiriyorsunuz.
Hı hı.
İşte altıncı aydan sonra böyle yedinci aya yaklaştığı zaman yavaş yavaş işte süt yemidir. E, verdiğiniz belli bir ağırlık yemler var. Süt versin diye yem veriyorsunuz. Onları yavaş yavaş kesmeye başlıyorsunuz. İşte yedinci ayına girdiği zaman hani yedinci ayını doldurduğu takdirde doğumuna altmış gün kalıyor. altmış gün kala hiçbir şey vermiyorsunuz. Sütten çıkartıyorsunuz mesela. İlk doğum yaptığı zaman otuz beş kilo süt veriyorsa bir hayvan günde, yani sabah akşam otuz beş kilo süt veriyorsa yedinci ayına girdiği zaman o süt yemlerini vermediğiniz zaman sütünü iki kiloya falan düşürüyor.
Hı hı.
Ama sağımı annem yapıyor. Hani bana dokundurtmuyorlar kendilerine yani.
Hmm.
Tekme atıyorlar hep.
<laughs> Çok ilginç.
Ee,
İşte.
Peki süt sağım makinesiyle mi sağıyorsunuz yoksa eski biçim mi?
Yok, sağım makinesiyle sağıyoruz.
Hmm. Peki o eski biçim kalmadı artık değil mi?
Yok. En e, en son zamanda çekiyoruz.
Elinde sağma.
Onu da şöyle bir şey yapıyoruz. Mastis denilen bir olay var. Hayvanlarda e, süt yemini veriyorsun. E, bu hayvan süt üretiyor kendine. Sen sağdıktan sonra en sonda bütün sütünü salmıyor zaten. Sana belli bir nebze sağdırıyor. E, eskiden şey yapıyordular. Bilmem bilir misiniz? Buzakları genelde hayvanların altına salıyordular.
Hı hı.
Buzakları kendi emiyordu. E, hayvan o kafayla devam ettiği için şey yapıyor kendine karnın, karın bölgesinde süt bırakıyor. Hani buzağısını düşündüğü için.
Yavrusu için bekletiyor.
Aynen. Ben şimdi on dört bin lira ineğimi aldım. Buzağısı dört bin lira. Ne kaldı?
Hı. on bin lira kaldı.
on bin lira. Bu ay aşağı yukarı yirmi beş litre döktüm günlük süt olarak, yirmi dört yirmi beş litre süt döktüm. Yani ne yapıyor ayda? Hesaplayalım hemen. otuz gün boyunca yedi yüz elli litre süt yapar. Ben yedi yüz elli litre süt döküyorum ayda. Bunu da iki seksen beşten çarpıyoruz. iki bin yüz otuz lira.
Hı. Aylık sana iki bin,
ayda.
Aynen.
iki buçuk bin lira aylık gelirim var yani hayvan.
Yani iki bin otuz lira. Sadece bir tane hayvan sağdığım takdirde bu. Böyle.
Ha, ikisini de sağmaya başlasan bu daha da artacak.
Ayda dört bin lira yapacak.
Dört bin lira yapacak.
dört bin lira yapacak. dört bin liranın, e, kendi malzemeni yazdan koyarsan. Hani yazın her şey daha ucuz oluyor mesela. Şu anda saman on beş liraysa
Hı hı.
yazın aldığın zaman altı liraya yedi liraya mal edebiliyorsun samanı. Kendini alabiliyorsun yani. Mesela simentaldır işte Angus, Angus'un, e, yaklaşık dört sabah verse sekiz on litre falan sütü vardır.
Hmm, çok bir şey beklentisi olmayacak ondan.
Aynen, çok bir beklentiniz olmaz yani. Doğduktan on gün on beş gün şeye götürmüyoruz. Süt toplama merkezlerine sütünü götürmüyoruz yani on gün boyunca.
Çok yağlı süt oluyor diye.
Yok, yağlı değil, şey oluyor. Çok çabuk maya tutuyor.
Hı.
Bütün sütü bozar yani. Bir litre bile olsa oradaki bir ton sütün hepsini
Tamamını bozar.
Hepsini alacak.
bozar.
Oo,
Süt biliyorsunuz çok çabuk bakteri üreten bir şey.
aynen öyle. Aslında hayvanın her şeyini kullanıyorsunuz değil mi?
Kullanıyoruz aslında. Eh, aynen her şeyi kullanıyoruz aynen.
Çünkü yol kenarında da geçerken gördük gübreleri atmışlar. Muhtemelen kurumaya bıraktılar.
Çürüyor.
Hı hı.
Çürüdükten sonra, e, tarlayı süreceğimiz zaman tarlanın içinde karıştırıyoruz.
Karıştırıyor.
O zaman daha verimli bir toprak haline geliyor.
Tabii tabii. Yani dışarıdan alınan gübrenin içinde ne olduğu hiç belli değil.
Evet tabii.
O yüzden kendin doğal yapıyorsun.
Biz...
Diğerinin önünde hiç kalmamış. Onu altına atacağım. Normalde altına atıyoruz yani. Kuruluk, e, israf etmeyelim diye.
O da sonra gübre olacak burada.
Tabii o da bu şekilde gübre olacak işte. Gel.
Sence bu iş zevkli mi?
Yani köyde kalan birisi için, ben kendi şahsım için gayet eğleniyorum yani, bakarken keyif alıyorum. Mutlu oluyorum. Şehirde genelde yasak olduğunda insanlar dışarı çıkamıyor. Bahçeyi görüyorsunuz. iki bin dönüm.
Aynen.
Evet.
Ben istediğim zaman dışarı çıkabiliyorum mesela. İstediğim zaman temiz havamı alabiliyorum. Ama hafta sonu insanlar şehirlerde hiçbir yere çıkamıyor.
Evet.
Salma serbest hayvan istediği yere daha rahat, daha, daha iyi bir şekilde yatabiliyor. Hani bağlı hayvanı kendinizi örnek için, yani siz sürekli burada durun. Sürekli buraya oturmak zorundasınız. Sürekli burada kalkmak zorundasınız. O hayvan istediği yere. İşte bir ay içinde yakıyoruz boynuzlarını. Neden dolayı yakıyoruz? Şöyle önden besi olmadığı zaman mecburen bu hayvanın yanına girmek zorundasın. Ön, önünü temizlemek zorundasın. Şimdi sabah yem verdiniz. Azıcık yem kalmış önünde, yemi yemiyor. O yemi temizliyorsunuz, tekrar yem atıyorsunuz. E, yanına giriyorsunuz. O anki uçsuz olduğunu düşünün. Şöyle boynuzuyla yaptığı zaman direkt size geçirme imkanı var yani.
Aynen sakatlar.
Allah göstermesin, kaburganıza vurduğu zaman kolay da bir şey değil yani.
Gitti.
üç yüz dört yüz kilo falan oluyor bir hayvan. beş yüz kilo oluyor. Kimisine göre değişiyor yani. Hani hayvanın yanına girmiyor. Yani giriyor, altını temizlemek için giriyor sadece.
Sadece temizliği yapıyor.
Altını temizliyor mesela. Tekrar kuruluğunu atıyor. Çıkıyor hayvanın yanından. Sürekli burada. Şurada kilit sistemi oluyor. Mesela şunu şöyle takıyor. Mesela hayvan kafasını soktuğu zaman bunu bu şekilde takıyor. Şurada şuradan karşıdan geçiriyor. Bu hayvan bir daha kafasını buradan çıkartamıyor. Sürekli yemini yiyor. O arkadaki insan da rahatla şeyini, temizliğini yapıyor, e, sağımını yapıyor, sütünden alıyor yani.
Temizliğini yapıyor.
E, ağırlara önem vermiyor ya. Çünkü ağırdan değil, içindeki e, koyduğun inekten para kazanacaksın veya danadan para kazanacaksın. O yüzden pek önem vermiyorlar yani. Ki ben de aynı fikirdeyim yani. Tamam, güzel olması lazım ama o kadar da güzel olması olur yani.
Önemli olan
Önemli olan içindeki hayvan mesela eksi yirmiye kadar dayanabiliyor. Hani üşüme derdi falan yok. O yüzden yani pek derme çatma da olsa olur. Sonuçta sen bu hayvanın ağırından para kazanmayacaksın. Kimse sana o ağırı çok güzel yapmışsın deyip gelip para vermeyecek. Yani sen bu hayvandan süt üretmen lazım, işte bızak alman lazım vesaire yapman lazım. Onlardan para kazanacaksın yani.
Hayvancılıkla ilgilenmek isteyip belli bir birikim olmayanlar devlet desteği alabilirler. E, bu konuda Sinanlı Köyü'nde bize Emin abi biraz bilgi verdi. Kendisi de devlet desteği almış.
Şimdi Emin abinin tecrübelerini izleyelim biraz da.
Devletimizin ben e, genç çiftçi, genç girişimciye bundan dört yıl önce ben şey çektim. E, faizsiz, sıfır faizli kredi çektim. Yani onlar zaten başka işlerimiz vardı. Onları kapadık. Öyle yavaş yavaş ben yüz bin T L çektik. on sene sonra e, o tek ödemeyi yine ödedik. Tekrar çektik. Öyle birkaç sefer öteleyerek. Artı işte süt hayvancılığında olduğunda e, her ay süt desteği var. Prim desteği var. Yavrusunun yavru desteği var. Anaç hayvanın mesela on tane fazla olduğu zaman anaç hayvan desteği var. Yani şeysiz, geri ödemesiz yani destek.
Hmm. Geri ödemesiz olarak.
Aynen. Yani o şu an iyi. Şu anki şartlarda bence süt hayvancılığı yapılır. Birazcık da kendi yani kendi yemini üretebilirsen, en azından yüzde yetmişini, yüzde altmışını üretebilirsen geri kalanı bir şekilde o seni hayvana zaten otomatikman takip ettiğin sürece seni geçindirir yani fazlasıyla.
Hı hı. O zaman para kazanılmaya başlanır.
Kazanırsın.
Ama en önemli şey yem.
Yani işte ana ana şey o ana en azından bir yüzde altmış yüzde yetmiş olması lazım. Yani bir örnek veriyorum silaj, işte ot, saman gibi vesaire öyle şeyler. Çok hayvan olduğu için işte ben ayrıyetten e, komşu köylerden de iki yüz dönüme yakın tarla aldık icarla, kiralık. Onları çalışıyoruz. İşte çıkan mahsulün çoğunu hayvanlarımıza, e, otunu, işte samanını onları tedarik ediyoruz. Fazlasını satıyoruz.
Hep iç içe aslında değil mi? Yani hayvanın da gübresini tarlada kullanıyorsunuz.
Aynen, aynen. Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Bir geri dönüşüm var aralarında.
Yani tabii birbirini tamamlıyor çünkü hayvan gübresi çok tarlaya çok faydası var. Önceden e, babamlar mesela öküz arabalarında falan dedemler yapmışlar. Kürek kürek işte şey yapmışlar ama şimdi bütün teknoloji sistemler kolaylık çok faydası var. Yani normal fabrika gübresinden bayağı faydalı. Yani inek erkek hayvandan daha fazla para kazandırır. Hiçbir şey kalmasa yani kendi yediğinle sütünle bir şekilde karşılasa seni, yavrusu karlı kalsa hani o daha kazançlı bence.
Kendini döndürse yine yeter.
Şimdi bu, ay, bu hayvan mesela birkaç ay sonra, üç dört ay sonra en az dört beş milyar. Ben salma yani bağlı hayvancılık tercih ediyorum kendim. Çünkü salma hayvancılıkta biraz sıkıntı oluyor. Yani on taneden bir tanesi elbet rahatsızlanıyor. Yani kuvvetli olan güçsüz olanı eziyor bir şekilde hasta olunuyor. Ya da üzülüyor yani. Üzülünce de süre koymuyor, kilo koymuyor ya da süt vermiyor gibi.
Ha, bağlı ya da sağlı tutmanın öyle avantaj dezavantajları da var.
Var. Aynen. Yani benim için şimdi büyük, büyük işletmeler tabii ki bağlı hayvancılık ama yani ben böyle daha memnunum bağlı hayvan, bağlı sistemde.
Hmm.
Çalıştım. Sigortam falan var tabii de on beş yıl çerçevesi, şey zaman zarfında geriye dönüp baktığımda hiçbir şey yok.
Hı hı.
Sadece bir sigorta.
Var.
Ama şurada on yıldan beri aşağı yukarı bu işi yapıyoruz.
Hı hı.
Yani Allah'a şükür.
Maşallah.
İyi kötü biraz tarlamız da var. Onları çıkan mahsulümüzü değerlendirmeye çalışıyoruz. Yani Yapabildiğimiz kadar en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda Berkay de biliyor. Bizim köyde bir kasap dükkanı orada çalışıyorum ben. Kendi yerimde ama sigorta mühendisiyim. E, şimdi eve geldim, hayvanlarıma bakacağım. Tekrar gideceğim, çalışacağım.
Kasaba.
Aynen. Bir şey yapmaya çalışıyoruz yani.
Ne güzel.
Bu, e, yani mücadele.
Fabrik, fabrikada mesaili çalışmak mı yoksa hayvanla toprak mı uğraşmak daha zevkli?
Bu daha iyi bence yani.
Bu daha iyi değil mi?
Hani ben her zaman söylüyorum, insanlarla uğraşmaktansa hayvanlarla uğraş daha iyi.
Aynen.
<laughs> Yani.
<laughs> Biz de onun için kaçtık geldik buralara.
<laughs> İyi olmuş. Yani sayı önemli değil. Ee, biz daha önce bu, buradan kamyonlarla İstanbul'a götürüyorduk.
Hı hı.
Orada artık belli bir yerler veriyorduk belediye, belediye.
Pazarlarda.
Tabii oralara e, bazı şeyleri kiralayıp orada satış yapıyorduk.
Hı hı.
Ama orada fiyatlar, hani masraflar arttı diye.
Hı hı.
Orada irtibat olduğum insanlara söyledik böyle böyle bizim köyde yani yaşadığımız yerde biz bu işi yapmaya başladık.
Hı hı.
Yani kesim yerimiz var, yetiştiriyoruz. Yani yardımcı oluruz gibinden. İlk başta iki tane başladık. Sonra işte bugünkü geçen yıl kırk sekiz tane kestim.
Maşallah.
Her geçen yıl artıyor yani. Müşteriyi memnun ettikçe geliyorlar.
E, öyle öyle olunca tabii nakliye yok. Orada kira yok.
Yani hiçbir şey yok. O bizim lehimize oluyor. Ama gelen misafir de e, orada mesela duyuyoruz yani. Geçen yıl mesela bayağı büyük sorun olmuş kesim yerlerinde.
Hı hı.
Yani burada iki saat içinde etini alıp gidiyor.
Buranın bir de en büyük avantajı İstanbul'a iki saatlik arabayla bir buçuk iki saatlik mesafede.
İşte aynen onu diyorum işte iki saat içinde etini alıp gidiyor. Yani bir de istediği gibi alıyor mesela eti kemiğine veriyoruz.
Hı hı.
Bütün işte poşetler falan hepsi bize ait. Yani bütün masraflarını iyi kötü misafir yapıyoruz yani kahvaltısından tut yemeğine kadar.
Oh.
Ama şimdi şimdi bu e, pandemi sürecinde onları yasakladılar.
Hı hı. Hı.
Yani belirli bir mesafe kuralları çerçevesinde yapmaya çalıştık geçen yıl.
Normal.
Bu sene nasıl olur tabii bilemeyiz.
Büyükbaş, küçükbaş hayvancılıkla ilgili bir sürü bilgi aldık. Hatta süt besiciliğiyle veya e, et besiciliğiyle ilgili de bilgiler aldık. Günün sonunda süt sağ- sağıldı. Sağılan sütün bir kısmını Berkay'ın annesi sağ olsun bize verdi. E, kalanı ise süt toplama merkezleri var. Korktun mu? Gel.
Kalanı ise süt toplama merkezlerine götürülüyor. Süt toplama merkezlerinde herkesin bir kimliği var. Oradan herkes sütünü teslim ediyor.
Sinanlı Köyü'nde bize başta Berkay olmak üzere mandırasını açan Şaban abiye, kurbancılıkla ilgilenen Emin abiye, bizi köy kahvesinde de çok güzel ağırlayan muhtara, köy ahalisine çok çok teşekkür ederiz.
Belki bir önceki videoda bahsetmişizdir. Burada zaten her yer birbirine çok yakın. Bu sefer videolarımızın bir bölümünü ise Gülbahçe'de çektik. Gülbahçe'de Ersin Ceylan'ın bir mandırası var. Onun mandırasından da görüntüler aldık. Orada sağ olsun Remziye abla bize yardımcı oldu. Ve on beş yaşında Enes var, traktör sürüyor, hayvanlarla ilgileniyor. <laughs> O bizi gezdirdi orada. Onlara da buradan çok teşekkür ederiz.
Tüm çekim boyunca anladık ki aslında hayvancılıkla çiftçilik iç içe geçmiş iki meslek kolu gibi görülebilir. Çiftçilikle alakalı bir bölümü ayrıyetten çekmeye karar verdik. Çünkü çok daha meşakkatli olduğunu düşünüyoruz. Bir sürü detayı var. Bunları da bir sonraki videoda göreceğiz. Bu arada çiftçilik için de devlet desteği veriyor. Bunlardan da bir sonraki videomuzda bahsedeceğiz.
Siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyoruz ama tam altı tane yavrumuz var. Birini sahiplendirdik. Birazcık daha annesinden süt emmesini bekliyoruz. beş tane daha yavrumuz var. Sahiplenmek isteyen olursa yorumlarda buluşabiliriz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.